Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videom konusu UGREEN marka USB Bluetooth adaptörün incelemesi olacak. Kısa bir inceleme yapacağım sizlerle birlikte. Ürün elime yeni ulaştı. Gördüğünüz gibi elimde hem PlayStation hem de Xbox'a ait kollar var. Ayrıca yine yukarıda da bir tane Bluetooth kulaklık bulunmakta. Bu mevcut USB Bluetooth adaptörü almamın sebebi bilgisayara bağladığımda Xbox kolunu, PlayStation kolunu ve ayrıyetten Bluetooth kulaklığı senkronize şekilde kullanabilmek istemekti amacım aslında. Bu noktada fiyat performans diyebileceğimiz bu ürünü satın aldım. Bakın görüyorsunuz, hemen size göstereyim. Küçük bir paketi var. Üzerindeki bilgileri de şöyle yakınlaştırarak sizlere okumak isterim. 4.0 Bluetooth var. USB 2.0'dan bağlanabiliyor. 20 metreye kadar buradan çekim gücünün olduğu bize belirtilmiş. Arka tarafında da yine aynı şekilde şöyle yakınlaştırdığımda görüyorsunuz. Yine bazı bilgiler mevcut. İnternette okuduğum yorumlarda ürünün 10 metre civarında çekim kuvveti olduğunu, 10 metre üzerinde bağlantıların koptuğunu, sesin gelmediğini veya Xbox veya PlayStation kontrolörünün ise yine aynı şekilde çekmediğini belirtmişler. Örnek veriyorum, siz bilgisayarınızın arka USB'lerinden bir tanesine bunu bağladınız ve devamında 10 metre civarı bir alanda oynamak istiyorsunuz. Zaten o kadar uzak, en fazla televizyonda oynama şansınız olacaktır. Çok uzaktan yapılmaması tavsiye ediliyor. Hemen şöyle bir paketi açalım isterseniz. Kolay bir açılışı var. Şöyle bakıyorum hemen göstermek için sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi ürünün burada bir mevcut kitapçıkları var. Şu kartonu kenara alayım. CD çıkıyor içerisinde. Yine okuduğum yorumlarda, incelemelerde mevcut bu CD'nin kullanılmaması gerektiğini, Windows 10'un tak çalıştır şeklinde tanıdığı belirtilmiş. Şurada bir adaptörle ilgili bilgiler var. Bakın görüyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Kulaklık, klavye, tabletler, telefon, yine aynı şekilde bir sürü bilgiyi bizlere sunmuşlar. Bakın görüyorsunuz yine. Yani Windows 10 zaten kullanacağınızı bunu varsayıyorum. Çoğunluğun hemen şu arka tarafına bakalım. Görüyorsunuz yine kullanımla ilgili bilgiler var. Kitapçığı kenara aldım. Şuradan ürünü bir çıkaralım. Hemen şöyle bir yakınlaştırayım yine. Bakın görüyorsunuz, çok küçük, çok minik bir ürün. Hatta kanalda daha öncesinde incelemesi yapmış olduğum Type-C girişli şu USB belleği görüyorsunuz. Bakın boyutları zaten neredeyse birebir aynı. Hemen şuradan şöyle görüyorsunuz yan yana koyduğumda. Ürünün tak çalıştır özelliğinin olduğu belirtiliyor. Bu noktada böyle bir ürün alıyorsanız eğer yine tavsiye edilen şekilde ürünü direkt tak çalıştır şeklinde kullanmanız tavsiye edilmekte. Ben ürünü aldığımda bana beyazı geldi. Siyah ve beyaz olarak iki seçenek bulunmakta.
Daha çok ben bilgisayar üzerinde oyunlarımı şurada görmüş olduğunuz Xbox koluyla oynadığım için benim için avantaj olacak. PlayStation kolunuz vardır isterseniz. PlayStation 4 kolu. Oynamak isterseniz de kullanabilirsiniz. İsterseniz lafı çok uzatmadan USB 4.0 Bluetooth adaptörümüzü bilgisayarımıza bağlayalım ve Xbox kolumuzu bakalım tanıyacak mı birlikte inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz zaten hemen minik tak çalıştır özelliği olduğunu daha önce belirtmiştim. Adaptörün USB 2.0 desteklediği kullanım kılavuzunda belirtilmişti zaten. Ben de hemen bu nedenle bu işlemi denemek istiyorum. Hemen bilgisayarımıza bir bağlayalım. USB 2.0'dan bağlıyorum. Duyduğunuz gibi bilgisayarımız bir uyarı verdi. Ayarlar menüsüne girdiğinizde şurada gördüğünüz gibi cihazlar var. Tıklıyorum. Şimdi açılan ekranda bakın diğer cihazlar olarak şimdi şöyle bir indireyim aşağıya doğru. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şurada dongle yazıyor. Zaten daha öncesinde bilgisayara bağlı olan yine USB'leri diğer ya da özellikleri görebiliyorsunuz. Şurada bakın Xbox kolda şu anda yanımda gördüğünüz gibi. Bakın isterseniz buradan cihazı kaldır diyebiliyorsunuz. Burada seçenek size kalmış. Hemen şöyle bir indireyim ekranı. Bakın gördüğünüz gibi. Öncelikle Xbox koluna bastıktan sonra üstte bir tane küçük buton var. Cihazların birbirlerini bulması biraz bekleyecektir. Üst tarafta Bluetooth var. Bluetooth'tan hemen şuradan görüyorsunuz. Cihaz ekleyi seçtim. Bakın gördünüz. Xbox kolunu gördü. Ve şu anda Xbox'ın ışığı söndü. Zaten devamında aşağıda bitti butonunu tıklıyorsunuz. Yine aynı şekilde bakın. Ürün burada bağlı. Herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Geri dön diyorum. Hemen şöyle göstereyim. Yeniden cihazlara girdim. Bakın burada yine görüyorsunuz bağlı olarak gözükmekte. Aynı şekilde Xbox kolu da burada bağlı. Herhangi bir sıkıntı yok. Artık cihazımızı otomatik olarak tanıdı. Hatta şurada görüyorsunuz Xbox Wireless Controller bağlandı diye gösteriyor. İsterseniz cihazı kaldır diyebilirsiniz. Bu ürün nasıl alınır mı derseniz fiyat performans ürünü bence. Yaklaşık olarak 50-70 TL arasında bir fiyata alabiliyorsunuz bu tarz bir ürünü. Alıp almamak size kalmış. Bilgisayarınızda Bluetooth özelliği yoktur. Bu tarz bir ürün istiyorsunuzdur. Fiyat performans ürünü arıyorsunuzdur. Ve ben tavsiye edebilirim sizlere. Benim hoşuma gitti. Hatta tekrardan şöyle bir göstereyim. Ürünün görüyorsunuz bakın. USB Bluetooth adaptör olarak 20 metreye kadar Bluetooth 4.0 USB 2.0 bağlantı özelliği var. Umarım sizler de bu video aracılığıyla ürünü eğer almayı düşünüyorsanız sizler için bir fikir oluşmuştur aklınızda. Ben videomun sonuna geldim. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.